Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu e, biblo bebeği çekeceğim. E, bütün detaylarıyla beraber size anlatmaya çalışacağım. Biblo bebek olmasının sebebi arkadaşlar, istediğiniz yere oturtabilirsiniz. E, bu diz kapakları ve şu bacak kısmı e, bükülebilen bir bebek. İstediğiniz şekilde şöyle göstereyim elimde. Şöyle bakın, şöyle tutarsam şu şekilde gayet kolay oturabilen bir bebek. Diz kapakları da bükülüyor. Bu bacak kısmı da bükülüyor. O yüzden buna biblo bebek dedim. Boyu otuz yedi santim arkadaşlar bunun. Bu bebekte ip olarak e, Peria Baby Soft Cotton ipi kullandım. Numaralarını da söyleyeceğim, hangi numaraları kullandığımı. Saç olarak da tüp saç kullandım. Daha önceden videosunu paylaşmıştım. Tüp saçta sıfır üç numara kullandım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi hemen e, hangi iplerle, hangi numaralarla ördüğümü, ip numaralarını sizlerle paylaşacağım. E, ten rengi için otuz altı numarayı kullandım. Beyaz için de arkadaşlar on üç kullandım. Şu neon yeşilde doksan beş numara. E, bu pembesi de arkadaşlar ayakkabılarının pembesi doksan dört. Bu yeşili de yirmi beş. Bebeğimizin boyu da dediğim gibi otuz yedi santimetre. Evet, vakit geçirmeden hemen bebeğimizi ilk önce kollarını yapmaya başlayacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta da Instagram hesabım var, Beyzalle Craft. Oradan bizi takip ederseniz bundan mutluluk duyarım. Ayrıca bir şey daha e, söylemek istiyorum. Bütün bu malzemeleri w w w nokta beyzalle nokta com adresinden güvenle temin edebilirsiniz. Evet, bebeğimize ilk önce koluyla başlayacağız demiştik. Şöyle önce kolundan başlamamızın sebebi arkadaşlar, bacak ve vücudunu ördükten sonra kolu buradan birleştireceğimiz için ilk önce kollarını örüp hazırlıyoruz. Daha sonra ayaklarıyla devam edeceğiz. Evet, kolunu örmek için ilk önce sihirli halka yapıyorum. Ve bir tane zincirle sihirli halkamı sabitledim. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne doldurdum ve sihirli halkamı sıkı bir şekilde kapatıyorum. Birinci sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Hemen buraya işaret ipini takacağım ve ikinci sırayla devam edeceğiz. Evet, işaret ipimi takıyorum ve ikinci sıraya başlıyoruz. İkinci sıranın başlangıcında hemen bir tane artırma yapıyoruz.
Yani aynı yere çift batıyoruz arkadaşlar. Daha sonra iki tane sık iğne örüyorum. bir, iki. Hemen iki sık iğneden sonra bir tane daha artırma yapıyorum. Yani çift batıyorum. Geriye iki tane sık iğnem kaldı. Onları da düz bir şekilde örüyorum. İkinci sırada iki tane artırma yapmış olduk arkadaşlar. İki sık iğne arayla ve altı tane olan sık iğne sayımız sekize çıkmış oldu. İşaret ipimi hemen arka tarafa alıyorum ve üçüncü sırayla devam ediyoruz. Gene üçüncü sıranın başlangıcında, başlangıcında da hemen bir artırma yapıyoruz. Şöyle hemen bir tane artırdım. Bir, ikinciyi batıyorum. Bu şekilde artmış oldu. Daha sonrasında sırasıyla üç tane sık iğne örüyorum. iki ve üç. üç tane sık iğne ördükten sonra gene bir tane daha artırıyorum. Geriye üç tane sık iğnem kaldı. Onları da işaret ipine kadar örüyorum. Evet, üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Üçüncü sıranın sonuna geldiğimizde on tane sık iğnemiz oldu. İşaretimi bu tarafa aldım. Bu sıradan sonra arkadaşlar herhangi bir artırma yapmayacağız. dört, beş ve altıncı sıraları toplam üç sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on tane sık iğnemizi üç sıra halinde örüyoruz. Bu şekilde üç sıra ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on tane sık iğnemi. Şimdi işaretimi arka tarafa alıyorum. Bu sırada azaltmalar yapacağız. Şöyle önce bir tane sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. üç defa tekrar edeceğim bunu. Bu birincisi oldu. Gene bir sık iğne örüyorum. İkinci defa azaltıyorum. Bir sık iğne daha örüp üçüncü defa azaltıyorum. Geriye bir tane sık iğnem kaldı. Onu da normal bir şekilde örüyorum. Bu sırada arkadaşlar üç tane azaltma yapmış olduk. on tane olan sık iğne sayımız yedi tane kaldı. Şimdi işaret ipimi bu tarafa aldım. sekizinci ve dokuzuncu sıraları herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan yedi tane sık iğnemi iki sıra halinde örüyoruz. sekizinci ve dokuzuncu sıraları tamamladık. Şimdi onuncu sırayla devam edeceğiz. onuncu sırada bir tane artırma yapacağız. Şöyle ilk önce üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki ve üç. üç tane sık iğne ördükten sonra bir tane artırıyorum.
Sonrasında üç tane sık iğnem kalıyor işaret ipine kadar. Onu da normal bir şekilde örüyorum. Bu onuncu sıranın sonunda bir tane artırdık. yedi tane olan sık iğne sayımız sekize ulaşmış oldu. Bu sıradan sonra arkadaşlar herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. Kolu dümdüz bir şekilde öreceğiz. on birinci sıradan yirmi altıncı sıraya kadar sekiz tane sık iğnemizi on altı sıra daha bu şekilde öreceğiz. Şöyle herhangi bir, dediğim gibi artırma ya da eksiltme yapmıyoruz. on altı sıra daha örüyoruz. Yani yirmi altıncı sıraya kadar örmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim şekilde on altı sıra ördüm. Şimdi tamamladım. İçine elyaf koymadım. Çünkü ince bir kol zaten. Burada birleştireceğim. üç tane sık iğne ile şöyle birleştiriyorum kolu. bir, iki ve üç. Evet. Burada ipimi kesip içine alacağım ve kolu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi işaret ipini çıkaracağım. Aynı koldan daha öncesinden bir tane daha örüp hazırlamıştım arkadaşlar. Kolları sağ ve sol olarak aynı şekilde örüyoruz. Herhangi bir değişiklik yok. Şu şekilde ilk önce kolları örüp hazırlıyoruz. Daha sonra bacağı örmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ayağını şu şekilde ördüm. Gördüğünüz gibi şu uç kısmından başlayıp şöyle ördüm. Daha sonra burada böyle bir topuk yaptım ve yukarıya doğru örmeye devam ettim. Şimdi ilk önce ayağını örmek için zincirle başlıyoruz bu defa. Ee, sihirli halkayla değil. Önce ayağını örerken yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zinciri çektik. İkinci zincirden itibaren beş tane sık iğne örüyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ördüm. Altıncıya çift batıyorum. bir, şöyle ipi şu tarafa alacağım. Evet, çift battım. Daha sonrasında çift battıktan sonra beş tane daha sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Bu şekilde on iki tane sık iğne elde etmiş olduk. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz. Buraya işaret ipimizi koyacağım. İkinci sırayla devam edeceğiz. İkinci sıranın ilk başlangıcında artırıyoruz hemen. Birinci sık iğnenin tepesine buraya çift batıyoruz. Şöyle çift battım. Daha sonrasında dört tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne ördükten sonra burada iki tane peş peşe artırma yapıyoruz. Şöyle buraya çift battım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine de çift batıyorum. Evet, iki tane peş peşe artırma yapmış olduk. Daha sonra devamında dört tane sık iğne örüyorum sırasıyla. bir, iki, üç ve dört. Son sık iğneye geldik. Orada da gene çift batıyorum. Yani artırma yapmış oluyorum. İkinci sıranın sonuna bu şekilde gelmiş olduk arkadaşlar. İkinci sıranın sonuna geldiğimizde on altı tane sık iğneye ulaştık. Şimdi üçüncü sırayla devam edeceğiz. Aslında şöyle üç, dört, beş, altı ve yedinci sıraları, yani toplam beş sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on altı tane sık iğnemizi beş sıra boyunca örüyoruz. Bu şekilde. Şöyle bu ayağın burun kısmı oluyor arkadaşlar. yedinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi topuk kısmını yapacağız arkadaşlar. Ben daha önceden örüp hazırladığım diğer bacağı şöyle bakarak size göstereceğim, tarif edeceğim. Şöyle ilk önce sekizinci sıranın başlangıcında bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Şöyle ilmek kaydırmaları çok sıkı yapmayalım arkadaşlar. Üzerine örerken e, zorlanmayalım diye. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonrasında bir tane sık iğne yaptım. Devamında yedi tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
yedi tane ilmek kaydırma yaptıktan sonra gene bir tane sık iğne yapıyorum. Burada altı tane sık iğnem kaldı arkadaşlar. Bunların tamamına ilmek kaydırma yapıyorum. altı tane ilmek kaydırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, sekizinci sırayı bu şekilde tamamladık. Şimdi dokuzuncu sırayla devam ediyoruz. İşaret ipimi bu tarafa aldım. Gene bir tane hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Daha doğrusu arkadaşlar iki sıra daha bu şekilde örüyoruz. Aynı bir tane ilmek kaydırma, bir tane sık iğne, yedi tane ikili trabzan yapıyorum. İki sıra daha bu şekilde örüyoruz. Toplamda üç sıra örmüş olacağız. Bu şekilde. Evet. yedi tane trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğne, altı tane ilmek kaydırma. Dediğim şekilde iki sıra daha ördüm. Yani şöyle üç sıra trabzanlı bir şekilde ördük. dokuz ve onuncu sıraları da ördüm. Şöyle. Şimdi on birinci sırayla devam edeceğiz. on birinci sıranın başlangıcında işaretimi bu tarafa alıyorum. dört tane sık iğne örüyorum. Bakın şurası başlangıç noktamız. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sonrasında bir sık iğne örüyorum. Gene bir tane daha azaltma yapıyorum. Devamında yedi tane sık iğnem kaldı. Onları da bu şekilde öreceğim. bir, iki, ilmek kaydırmaların üzerine örüyoruz arkadaşlar. yedi tane sık iğne olacak şekilde azaltmadan sonra işaret ipine kadar örüyoruz. Burada arkadaşlar on dört tane sık iğnemiz kaldı. Şimdi on ikinci ve on üçüncü sıraları öreceğiz. on ikinci ve on üçüncü sıralarda herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on dört tane sık iğnemizi iki sıra halinde örüyoruz. on ikinci ve on üçüncü sıraları tamamladık. Şimdi bu sırada on dördüncü sırada arkadaşlar hem bloğu öreceğiz hem de azaltma yapacağız. Yani arka lobdan örüyoruz. Şöyle beş tane örüyorum ilk önce. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ördüm arka lobdan. Daha sonra bir tane azaltma yapıyorum. Şöyle arka lobdan olunca bu şekilde azaltma yapıyoruz. Devamında beş tane sık iğnem kaldı. bir, yedi tane kaldı. Bir tanesini azaltacağım. İkisini üç, dört, beş. beş tane ördüm. iki tane kaldı. Onları da azaltacağız. Bu bizim burada beyazla son sıramız olacak. Sadece şu çorabının şu kısmını öreceğiz. Onun için arkadaşlar bu beyaz ipi ön tarafa alacağız. Şöyle son ilmeklerimi bu ten rengine geçiyoruz. Ten rengiyle öreceğim. Şöyle azaltma yaptığım yeri ten rengiyle örüyorum. Bu ipi ön tarafta bırakmamızın sebebi dediğim gibi şu çorabının bu süs kısımlarını yapacağız. Evet, şimdi on iki tane sık iğnemiz kaldı arkadaşlar burada. iki tane daha azaltmış olduk. İşaret ipimi bu tarafa alıyorum. Bir sıra ten rengiyle on iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Bu on beşinci sıramız oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi çorap kısmını yapacağız arkadaşlar. Daha sonra beyaz ipi kesip onunla işimizi tamamlamış olacağız. Şimdi ilk önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çorabı şu şekilde tutuyoruz. Bakın ayağı şöyle. Şuradaki lobdan alıyorum. İp, i, tığımı takıyorum buradaki loba. İşaret ipinden bir sonraki loba takıyorum. Şöyle zincir çekmeden, pardon, bir tane zincir çekerek hemen buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir tane aynı yere bir tane yarım trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane de sık iğne yapıyorum geriye. Sonrasında hemen yanındaki yere loba bir tane ilmek kaydırmayla bunu bu şekilde tutturuyorum. Sonrasında hemen yanındaki loba gene bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanına aynı yere, yani sık iğnenin yanına bir tane yalancı trabzan, hemen bir tane de sık iğne yapıyorum. Şöyle yanındaki lobada ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şu şekilde şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu şekilde yapacağız. Daha doğrusu arkadaşlar sıra sonuna kadar, başlangıç noktasına kadar bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. İlmek kaydırma yaptım. Yanındaki loba sık iğne. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi bunun etrafını tamamen bu şekilde ördüm. Şimdi ipimi keseceğim, içeri alacağım ve şu başladığım ten rengiyle bağlayıp birleştireceğim. Evet arkadaşlar, aynı zamanda içini de dolduruyoruz. Şöyle daha fazla gecikmeden, aksi takdirde güzel form veremeyiz ayaklarını doldururken. Evet arkadaşlar, şu şekilde doldurdum. Aynı zamanda doldururken de e, sadece bu e, ayakta değil, kafasında da olabilir. Örneğin yanaklarını doldururken bebeğin kafasında e, form vererek doldurursak ayaklarında daha güzel olur. Şöyle bakın, şunu bu şekilde yaparak dolduruyorum ki ayağı daha güzel şekil alsın diye. Gördüğünüz gibi. Evet. Ördükçe doldurmaya devam edeceğiz. Şimdi on altıncı sırayla devam ediyoruz. on altıncı sırada artırma yapacağız arkadaşlar. Şöyle işaret ipimi bu tarafa alıyorum. beş tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğne ördükten sonra bir tane artırıyorum. Sonrasında altı tane sık iğnem kalıyor. Onları da işaret ipine kadar örüyorum. Burada on iki tane olan sık iğne sayım on üçe çıkmış oldu. on yedinci sırayla devam edeceğiz. on yedinci sırada herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on üç tane sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. on sekizinci sıraya geldik arkadaşlar. on sekizinci sırada gene artırma yapacağız. Şöyle önce altı tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı sık iğne ördükten sonra bir tane artırıyorum. Geriye altı tane sık iğnem kaldı. Onu da işaret ipine kadar örüyorum. Sıra sonuna geldiğimizde on dört tane sık iğneye ulaşmış olacağız. Şimdi on dokuzuncu sıraya geldik. Şöyle on dokuz ve otuzuncu sıraları toplam on iki sıra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on dört tane sık iğnemizi örüyoruz. otuzuncu sıraya kadar, otuzuncu sırada dahil. Toplamda on iki sıra olacak bu sırayla beraber.
Dediğim şekilde otuzuncu sıraya kadar bu şekilde ördüm. on dört tane sık iğnemi on iki sıra halinde ördüm ve tamamladım. Şimdi bu sırada arkadaşlar şu, e, şu kısmını yapacağız. Şöyle. İlk önce şu işaret ipine geldim. İşaret ipimi bu tarafa alıyorum ve şöyle tutuyorum arkadaşlar. Burayı altı tane sık iğne ile birleştireceğim. Şöyle şuradan bir tane de arka taraftan örerek birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde birleştirdim ve otuz birinci sırayı bu şekilde örmüş oldum. Şöyle. Daha sonra bunun üzerinden tekrar bacağı örmeye devam edeceğiz. otuz ikinci sırayı örmeye devam ediyoruz. Önce bir tane zincir çekiyorum. Şöyle. Daha sonra şu şekilde çeviriyorum. Gördüğünüz gibi burada iki tane lob var. Bu lobların şu arka lobundan bana doğru ön lob oluyor arkadaşlar. Şöyle birer kat alarak örüyorum. Diğer lob arka tarafta kalmış oluyor. Şimdi burada dokuz tane sık iğne öreceğim. bir, iki, tek katını örüyorum. Bakın şöyle. üç, dört, beş, altı, şöyle şu en son sık iğnenin de lobunu örüyorum. yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne ördüm. Böyle döndüm arkadaşlar. Bir tane artırıyorum. dokuz sık iğneden sonra sonrasında üç tane sık iğnem kalıyor. Onlardan normal bir şekilde örüyorum. bir, iki, şurada da gördüğünüz gibi var. üç. Evet.
Bu şekilde ördüm. Toplamda gene on dört tane sık iğnem oldu arkadaşlar. Şimdi bizim başlangıç noktamız burası olacak. Artık buradaki işaret ipini çıkarıyorum. Şöyle buraya takacağım. Bundan sonra dediğim gibi başlangıç noktamızı buradan böyle devam edeceğiz. Şimdi otuz üçüncü sırayla devam ediyoruz örmeye. Artık normal bir şekilde öreceğiz. Gördüğünüz gibi burada iki kat oluştu. Şimdi ilk önce gene dokuz tane sık iğne örüyorum. Bir alt sırada olduğu gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne ördükten sonra bir tane artırıyorum. Sonrasında bir sık iğne örüyorum. Bir tane daha artırıyorum. Geriye iki tane sık iğnem kaldı. İşaret ipine kadar gördüğünüz gibi onları da normal bir şekilde örüyorum. Evet. otuz üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Bu sırada iki tane artırma yapmış olduk. on dört tane olan sık iğne sayımız on altıya çıkmış oldu. Şimdi otuz dördüncü ve otuz beşinci sıraları herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmadan on altı tane sık iğneyi iki sıra halinde öreceğiz. Şimdi otuz altıncı sırayla devam edeceğiz. İki sırayı ördük. Önce otuz altıncı sıranın başlangıcında on bir tane sık iğne örüyorum. iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane sık iğne ördüm. Bir tane azaltıyorum. Geriye üç tane sık iğnem kalıyor. Onları da örüyorum. Burada on altı tane olan sık iğne sayım bir tane azalttığımızda on beş tane kalmış oldu arkadaşlar. Şöyle burada bir minik diz oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Şöyle aynı zamanda böyle eklem yeri oldu arkadaşlar. otuz altıncı sırayı tamamladık. Şimdi bu sıradan sonra herhangi bir artırma ya da eksiltme yapmayacağız. otuz yedinci sıradan elli birinci sıraya kadar on beş sıra boyunca on beş tane sık iğnemizi öreceğiz.
Evet arkadaşlar, elli birinci sıraya kadar ördüm. elli birinci sırada buna dahil. Ee, dediğim yerden itibaren on beş sıra ördüm. on altı tane sık iğnemi on beş sıra halinde ördüm. Şimdi burada elyafı da doldurdum. Şu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Buna sanırım biraz elyafı fazla doldurmuş. Biraz aç çıkaracağım. Evet. Şöyle yeterli. elli ikinci sırada dört tane sık iğne örüyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne ördükten sonra dönüyorum ve bu kısmı yedi tane sık iğne ile kapatacağız. Şöyle birleştiriyorum. Bakın şuradan karşıdan aynen diz kapağında olduğu gibi burada da bu şekilde kapatıyoruz. iki, üç karşılıklı dört, beş, altı ve yedi. Bacağını da bu şekilde tamamlamış olduk. İpi koparmayacağız arkadaşlar. Ee, bacakları birleştireceğiz. Fakat bunu ikinci partta yapacağız. Bacak birleştirme ve gövdeyi aynı zamanda kolları da eklemeyi ikinci partta yapmaya devam edeceğiz. Evet, kolları ve bacakları bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Birinci partın sonuna geldik. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.